Bu salak ele alsın.
Tamam, Yeni.
100 sub vereceğim sana Ferit.
Kanka.
Hep kendine rakibini yaptı Lakia.
İnanılmaz bir çıkış.
Uğur, hayatımda bu kadar loserlık görmedim kanka. Bu ne lan?
Harita puanına
100 sub'ı ben yazıyorum.
Salağın yaptığı harekete bakar mısın?
Anında 103 oldu amına koyayım.
Lucky öyle bir çıktı ki.
Hayır hayır, neye yazıyorsun? Dur oğlum, kabul etmedi ki Ferit.
Gerçekten Lakia.
Ferit kabul et- Kanka neyi Ya?
Kanka senin ağzından çıktı ama olmaz öyle. Yaz yaz.
Tamam kanka.
Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amca.
Ama duymadım lan. Ben zıpladım.
Diğeri de sağ.
Legolas. Legolas. Thank you bro. Clutch.
Asla was pushed on.
Go C, go C. I think go C.
Oh no.
What, he's on B.
Nice.
No one garage. There's a trap. There's a trap in garage. No one in garage now. Nice. I think on C. Cypher on C.
Cypher A push again.
In garage. Cypher in garage.
Other guy pushed A again maybe.
A, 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 A.
Nice Jack.
Bu bela Panky'ye gelsin moruk. Babacıma gelsin. Ona armağan ediyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Ananı yiyeyim senin. Alma şu operatörü ya. Ne mal adamsın. Vallahi ne mal adamsın ya. Senin ben aklını sikeyim ya.
Nereden vurdu bilmiyorum. Soldan bir yerden vurdu.
Oy! Flash açacağım, flash açacağım. Heaven'da adam.
Tam sessiz bebekler. Kanka yukarıda adam, yukarıda.
Dönelim mi?
Bekle.
Ya da sağ sol.
Enes klip al. Klibi al Enes.
5.
Yoksa.
Cage triggered.
30 seconds left.
Where is everyone? Cage triggered. Planted the spike.
One enemy remaining.
4 out of 5.
Elimi aldım.
Ha.
CT adam. Adam ele aldı. Duyarsın.
Şu an 4 yere de açık vermiş, 3 yere de açık vermesi kötü bence. Lambaya girip beklesin.
Eline sağlık.
Burada. Valorant'a bot basmış. Kill botu.
Spike B'de.
Var pentası.
Oha. O ne lan?
Abi niye ulti açtın?
Oğlum. Vuruş.
Taramaya başlaması lazım.
Zellsis'i iyi yakalamış ama işi biraz zor gibi görünüyor. Bir fake attı Efis. İyi bir transfer geldi. Efis inanılmaz vuruşlar. Yani Odin'den böyle bir spray transfer çok çok acayip.
Ne diyorsun sen ya?
Abi burada şaşılması gereken.